Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bizim yöresel çorbamız olan fasulyeli bulgur çorbasını paylaşacağım arkadaşlar. Özellikle kış günlerinde sıcak ve doyurucu bir çorba. Fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Öncelikle malzemelerimizi hazırlıyoruz. Bunun için yarım kilo taze fasulyem vardı. Onların sap kısımlarını kopardıktan sonra bıçak yardımıyla küçük küçük doğruyorum gördüğünüz gibi. Evet, doğramış olduğum fasulyelerimi ayrı bir kaba aldıktan sonra içine girecek olan kuru soğanımızı doğruyoruz arkadaşlar. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, minik minik doğramış olduğum soğanımı da ayrı bir kaba aldıktan sonra çorbamızı yapmaya geçiyoruz. Tenceremi ocağın üzerine aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettikten sonra doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum ve pembeleşene kadar kavuruyorum. Evet, soğanlarımızı gayet güzel kavurduk. Bu aşamada 1 yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı olmazsa olmaz biber salçasını ilave edip salçamın çiğ kokusu çıkana kadar tekrar kavuruyorum. Evet, salçamı güzelce kavurdum. Bu aşamada doğramış olduğum fasulyelerimi ilave ediyorum. Fasulyeleri de uzun bir süre soğanlarla birlikte güzelce kavuruyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. 1-2 dakika kavurmanız yeterli olacaktır. Evet, fasulyeleri de kavurduktan sonra önceden bir çay bardağı ıslatmış olduğum yeşil mercimekleri ilave ediyorum. Özellikle mercimekleri önceden sıcak suda ıslatmanızı tavsiye ediyorum ki kara suyu çıksın.
Mercimekleri de hafif kavurduktan sonra bir çay bardağı bulgurumu ilave ediyorum. Pilavlık bulgur olacak arkadaşlar. Burası çok önemli. Bu üç malzemeden o kadar lezzetli bir çorba ortaya çıkıyor ki kesinlikle emin olabilirsiniz diyorum. Evet, sebzelerimi kavurdum. Şimdi tatlandırma aşamasına geçiyoruz. Bunun için 1 yemek kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biberi, 1 çay kaşığı şeker ilave edip tekrar karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, baharatları da ilave ettikten sonra çaydanlığımda kaynatmış olduğum sıcak suyum, kaynar suyumu ilave ediyorum. Suyun miktarı tencerenin boyutuna göre değişebiliyor. O yüzden miktar söylemeyeceğim size. Evet, gördüğünüz gibi suyunu da ilave ettim. Bu aşamadan sonra tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve yüksek ateşte kaynamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbam kaynamaya başladı. Bu aşamada bir tatlı kaşığı reyhan ilave ediyorum. Gerçekten çok yakışıyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Reyhanı da ilave ettikten sonra tenceremin altını kısıyorum ve kapağını kapatıp ağır ağır fasulyelerin ve bulgurların pişmesini sağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi fasulyelerim ve bulgurlarım gayet güzel pişti. Çorbam da tam kıvamında oldu. Şimdi servis aşamasına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbam gayet güzel pişti. Fasulyeler de çok güzel, lokum gibi oldu. Hemen şimdi sizin için tabağıma koyup servis yapacağım. Vallahi bu kış günlerinde sıcak sıcak o kadar güzel gidiyor ki bu çorba. Gerçekten çok lezzetli ve doyurucu bir çorba. Şuraya bakın. İnanılmaz bir şey oldu. Bakın. Of of. Aşırı lezzetli bir çorba. Bu bizim kendi yöresel çorbamız oluyor. Biz bunu bu fasulyenin kurutulmuş haliyle de yaparız. Ama olmayanlar için böyle taze fasulye de kesinlikle lezzetli oluyor diyebilirim. İnanılmaz lezzetli ve doyurucu bir çorba. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın ve sevdiklerinizle paylaşın diyorum. Şöyle bol fasulyesinden. Bismillahirrahmanirrahim. Çok sıcak. Ama ben sıcak sıcak yemeği çok seviyorum.
Fasulyeler lokum gibi olmuş. Böyle ağzınıza attığınız anda eriyip gidiyor. Ama çok lezzetli, yani yemelere doyamazsınız bunu diyorum. Kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka bir şans verin ve göreceksiniz zaten nasıl lezzetli olduğunu. Özellikle böyle bulgurlu ve mercimekli çorbalara reyhan çok yakışıyor. Ay, çok güzel. Çok lezzetli. Of of, bunun yanına bir de turşu olacak. Yemelere doyamazsınız. Evet arkadaşlar, bugün de sizinle birlikte gördüğünüz bu lezzetli bizim yöresel çorbamız olan fasulyeli bulgur çorbasından yaptım. Gerçekten kış günlerinde içinizi ısıtacak inanılmaz lezzetli ve doyurucu bir çorba. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın ve sevdiklerinizle paylaşın diyorum. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.